Ben yine mutfaktayım dostlar. Hepinize merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda çok güzel olgun şeftalilerden şeftali reçeli yapmıştık. 1 kilo şeftalimin kabukları ve çekirdeğinin etrafında kalan şeftali etleri böyle arttı. Atmaya kıyamadım. Nimeti çok fazla atmaya kıyamıyorum. Bunun için şöyle 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker gezdirdim kabukların ve o etli kısımların içine. 2 tanecik hemen şöyle karanfil koydum. 1 litre su ilave ettim ve ateşe aldım. Yan tarafta da sabahtan kalma demli güzel bir çayım vardı. Şöyle bir su bardağı kadar da çayımdan arttı. Onu da ayırdım, kenarıya dökmedim. Şimdi bu şeftalileri ateşte güzelce kaynatıyoruz. Ta ki özü, rengi, kokusu, aroması suyuna geçene kadar. Kabuklarımızı güzelce kaynattım. Bir 15 dakika kadar orta ateşte kaynattım ki bütün aromasını verebilsin diye. Daha sonra bu şekilde ılıdı. Bir süzgüye blenderlayabilirsiniz ama ben meyve suyu değil icetea yapmak istediğim için bulanık olsun istemedim. Böyle duru bir su olsun istedim ve çok fazla blenderla ya da süzgüde ezme işlemini yapmadım. Bu şekilde bütün suyu elekten aşağıya geçirdim. Şimdi çayımı da şöyle üzerine gezdiriyorum. Burada lezzet, şekerin oranı tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben 2 yemek kaşığı şekeri kafi gördüm. Daha fresh, insanı baymayan, meyve suyundan uzak, daha icetea tadında bir içecek olması açısından arzu ederseniz hiç koymayabilirsiniz. Arzu ederseniz bir miktar daha şeker ilave edebilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel. Dondurucuda benim böyle limon kabuğu rendem vardı. Gözüme o da ilişince onu da kullanmak istedim. Şöyle içine attım ve bir 15-20 dakika bu şekilde beklettim meyve suyunu ki limonun aroması, tadı içine geçsin diye. Dinlendirdikten sonra onu da bir kere süzdüm. Ben sadece klasik şeftalili icetea yapmak istediğim için çok fazla bir şey ilave etmedim. Siz bu lezzeti Osmanlı şerbetine kadar götürebilirsiniz. Tarçın ilave edebilirsiniz. Hibiskus ilave edebilirsiniz. Karanfili daha yoğun koyabilirsiniz. Bu tamamen damak lezzetinizle alakalı. Ben sadece temel ve basic olanını göstermek istedim. Böyle 1 litrelik şişeye doldurdum. Bir koca şişe bu şekilde çıktı. Bir de bir bardak, büyük bir bardak meyve suyu çıktı. Aslında çöp dediğimiz yiyeceklerden sağlıklı ve tüm ailenin seveceği bir içeceğe döndürmüş olduk çöpümüzü diye buraya bir ünlem koymak istiyorum.
Her şeyi çöp etmeyelim, her şeyi kolay tüketmeyelim diyorum. Umuyorum ki genç nesillere de bu şekilde aktarabiliriz bu güzellikleri. Birkaç parça buzla harika bir içecek oldu. Aklınızın bir kenarında kalsın. Şeftali soyarken, kayısı soyarken, eriklerinizi soyarken çöpe atmak yerine hemen şöyle bir 15 dakikanızı ayırıp böyle değerlendirebilirsiniz elinizdeki malzemeyi. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet, şifa olsun. Güzel yaz günlerinde sevgimizi aktardığımız içecekleri sevdiklerimizle paylaşmak ümidiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.